Muharrem Bey'le ilgili sorularını sorduk.
Evet.
Herhalde siz de son noktayı koydunuz.
Netice itibariyle <clears throat> kendi bundan sonraki siyasi kulvarında kendi çalışmalarını mutlaka yapacaktır. O da iddialı bir duruma gelebilmek için iddialı bir siyaset parti olabilme adına çalışma yapacaktır. Bu noktada diyebileceğim bir şey yok. Yani ben düşüncelerimi Sayın İnce'ye şimdi değil 6 ay önce söyledim. Bunun zorluklarını anlattım. Ama özellikle Z kuşağında, efendim seçmen nezdinde Muharrem Bey'e olan sevgi, saygının devam ettiğini gittiğim illerde, ilçelerde gözlemliyorum. Bunu da itiraf edeyim. Geçen hafta sonu Adana ve Mersin bölgesindeydim. Orada bazı arkadaşlarla tanıştığımız, siyasetten tanıştığımız, tanışmadığım insanlardan da bu izlenimleri aldım.
Zaten
Şu an bildiğiniz kadarıyla Bilecik'te herhangi bir yapılanma yok.
Bana şu ana kadar, bu dakikaya kadar ben CHP'den istifa edip de Muharrem Bey'in partisine gideceğim diyen hiç olmadı arkadaşlar.
Bildiğiniz kadarıyla.
Biz açılsak mı acaba?
Bana olmadı, bilmiyorum size olduysa söyleyin.
<laughs>
Erhan Bey niye gülüyorsunuz hayrola? Yani siz mi geçeceksiniz yoksa?
Yani
yok, başka bir şey geçti aklımdan da.
Ha, yok siz.
Zaten Sayın Başkanım da son noktayı koydu. Muharrem Bey de zaten Memleket Hareketi'ni 4 Eylül'de Sivas'tan başlattığında ülkenin birçoğunu gezdi. 81 ili bütün ilçeleri gezeceğim dedi. Ne hikmetse Bilecik'e gelmiyor. Yani o da bir ayrı bir mesaj.
Doğru galiba değil mi?
Zaten siz az evvel net, net bir tavırla söylediniz. Benim arkadaşımdır.
Gelirse karşılarız, geliriz tabii. Şevkle karşılarız.
Karşılarız dediniz ve size de o yakışır zaten.
Şehrin girişine gider karşılarız.
Size de o yakışır zaten.
Tamam.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza gelelim.
evet. <clears throat> Vekilim tekrar programımıza hoş geldiniz. Biraz 20-25 dakika geçti ama <laughs> yarım saat ne oldu?
Hadi ya, oldu mu kadar? Eyvah.
Çok sağ olun. Programımıza renk verdiniz, şeref verdiniz. Vekilim geçtiğimiz günlerde siz de mecliste bir konuşma yaptınız Gara ile ilgili.
Hı.
Tabii buradan da 13 vatandaşımız şehit oldu. Ben bu vesilede ailelerine başsağlığı diliyorum. Bu konuşmada genelde her şeyde olduğu gibi yine hükümete yüklendiniz.
Evet. Türkiye hüküm bunlar yönetiyor. Kime yükleneceğiz? Tabii onlara yöneteceğiz.
Tamam mutlaka ama hep <laughs> yani bir şey olsa hep bir şey hep hükümete yükleniliyor.
<laughs> Genelde yükleniyorsunuz dediniz de ben de onlar yönetiyor. Yani. Biz yöneteceğiz, bize yüklenecekler yani.
Mutlaka.